Onu söyleyeyim. E, çünkü iktidar kanadında sıkışılan taraflardan birisi e, tamamen terörsüz Türkiye süreci. Yani biliyorsunuz özellikle mesela Milli Savunma Bakanı Hakan Fidan sürekli işte S D G, Y P G'ye ne mesaj verdiler? Yıl sonuna kadar biz sana süre veriyoruz. Yıl sonuna kadar bu on Mart mutabakatına uymazsan gerekirse orada operasyonu başlatırız dediler. Neydi bu on Mart mutabakatı? on Mart mutabakatı işte S D G'nin bir şekilde Suriye ordusuna bütün güçleriyle beraber dahil olması demekti. S D G bir dizi anla, şey yaptı, görüşme yaptı. Araya Amerika Birleşik Devletleri girdi, işte Rusya'nın girdiği söylendi, Fransa'nın girdiği, arabuluculuk yaptığı söylendi. Bir ara Şara'yla Mazlum Abdi Paris'te buluşacaklardı. Bir iki kez o Paris buluşmaları ertelendi falan. Fakat en sonunda geçtiğimiz günlerde bir toplantı, işte hani bu yıl sonuna bir toplantı hazırlığı diye tartışılırken birdenbire işte Hakan Fidan, İbrahim Kalın ve Yaşar Güler'in biz Suriye'de Şam'a gittiğini ve Şam'da bir dizi görüşmeler yaptığını e, duyduk. Bu da olunca acaba mı hani diye bir sürü soru geçti kafadan. Orada bir operasyon hazırlığı mı var? Türkiye artık orada verilen sürenin fiili olarak da sona, fiziken de sona erdiğini falan mı söylüyor dedik. Tam bunlar tartışılırken yılbaşından bir gün önce Öcalan'ın bir mesajı yayınlandı. Öcalan mesajında S D G'ye dair bir e, gönderme yapıyor. S D G'ye bir mesaj vermiyor ama oradaki mesajlarda Öcalan S D G diyor ki on Mart mutabakatına uy, ama öbür taraftan da şunu söylüyor. Burada ademi merkeziyetçilik vurgusunu da yapıyor. Tam bunlar tartışılırken çözüm sürecini başlatan M H P'den de ilginç bir paylaşım geldi. Feti Yıldız aslında bu süreçte bu tutuklu, hasta tutuklularla ilgili, bu Öcalan durumuyla ilgili sık sık paylaşım yapan isim Feti Yıldız. Feti Yıldız diyor ki A B D ve İsrail destekli S D G terör oluşumunun elebaşı Mazlum Abdi Suriye'nin neredeyse üçte birini işgal altında tutuyor. Bu bölgedeki sivil ve askeri kurumların merkezi hükümete entegrasyonu için geçen on Mart'ta Suriye yönetimiyle sekiz maddelik bir anlaşma imzalamıştı. P K K, Y P G, S D G Türkiye, Suriye'nin kuzeydoğusunda geniş bir alanı kontrol etmektedir. Bu bölge zengin petrol ve gaz yataklarına, Fırat ve Dicle nehirlerine, ayrıca tarım ve hayvansal üretim açısından güçlü kaynaklara sahiptir. Örgütün bu alanları kontrol altında tutması Suriye'nin toparlanması ve kalkınması yönünde ciddi bir engel teşkil etmektedir. İsrail sürekli kaos üreterek, savaş çıkartarak bölgedeki nüfuzunu arttırmaya ve bölgeyi insansızlaştırmayı hedefliyor demiş. Bunu bazen doğrudan kendisi, bazen de vekilleri üzerinden yeni terör örgütleri aracılığıyla gerçekleştiriyor demiş. Suriye'de önce P K K'yı destekledi ve örgütün alan kazanmasına hizmet etti. Ardından Dürzileri kışkırtarak, Dürzileri kışkırtarak Şam yönetimine karşı isyan etmelerini sağladı. Daha da ileri giderek Şam'ı bombaladı. Hem Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nı hem Genelkurmay Başkanı ve savunma binalarını hedef aldı demiş. Gazze'de uyguladığı saldırıların bir benzerini Suriye'de yapma ihtimali hala mevcut demiş. İsrail Suriye'yi sürekli bombalıyor ve vuruyor. Aynı zamanda isyancı grupları destekleyerek Suveyda'dan Kuzeydoğu'ya, Kuzeydoğu Suriye'deki P K K bölgelerine bir koridor açmaya çalışıyor demiş. Buna David, Davut Koridoru deniyor. Horm, Hermon Dağı'nı da işgal ederek güneyden ve doğudan Suriye'yi çevrelemeye ve buradan Türkiye'ye uzanmaya çalışıyor demiş. Bu durum bölge için ciddi bir tehdit ve tehlike oluşturuyor. Terör örgütü P K K'nın Suriye kolu Y P G, S D G on Mart mutabakatına uymaları için verilen süre iki bin yirmi beş Aralık sonu dolmuştur diyor. S D G'nin on Mart mutabakatına uyması gerektiğini altını çizen Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler son olarak diyor, işte orada Yaşar Güler'in şeyini, açıklamasını veriyor. Yani burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bu e, süreçte özellikle Suriye meselesinde bu denkleme girmesi ve buradaki işte on Mart mutabakatı ile ilgili verilen süre doldu. Bundan sonra S D G'nin yapması gereken tek şey Şam'la birleşmek ve Şam'ın entegrasyonuna girmek. Yani oradaki e, neydi bu entegrasyon? Hani gör, hatırlarsınız bu entegrasyon e, Y P G'nin, o S D G'nin işte e, askeri bütün birliklerinin feshedilmesi, dağılması, e, Mazlum Abdi'ye bir e, komutanlıkta görev verilmesi ya da bakanlıkta görev verilmesi ve oradaki aslında bütün güçlerin Mazlum Abdi'nin altında bir şekilde birleşmesi yani. E, Y P G'nin istediği oydu, S D G'nin istediği oydu. Fakat Suriye ordusu buna yanaşmadı. E, Şara'nın, Şara ise koşulsuz şartsız bütün herkes Y P G silah bıraksın, gelsin burada e, şeyde Suriye ordusunun altında bizimle birleşsin. Aslında bütün şey oydu, bütün çağrı da oydu. Ne kadar gerçekleşir tabii ki bilmiyorum. Bakın ne kadar gerçekleşir bilmiyorum. E, ama e, buna iyice e, bakmak e, gerekiyor. Çünkü önümüzdeki günlerde ya da bundan sonraki e, gelişmelerde e, Suriye ayağı, buradaki Şam ve S D G'nin ne yapacağı e, bizler açısından çok önemli. Önümüzdeki günlerde biz bu gelişmelerin hepsini göreceğiz. İşte tam bunlar olurken e, ilginç de bir kulis haber e, gördüm. Onu da size aktarmak istedim. E, AK Parti, özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli böyle bir şey peşinde. Hani e, muhalefetle yaptığı görüşmelerde AK Parti'de e, ciddi bir e, kadro oluşturmaya çalışıyor. Yani belediye başkanları, e, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki belediye başkanlarına alan açıyor, milletvekillerine alan açıyor. Bir şekilde onların partiye katılımını sağlıyor. Aslında muhalefet içerisinde şöyle bir şey oluyor. İlk günlerde bir tepki oluyor ama bir şekilde iktidar seçmeni şeyi kabullenmiş oluyor. Yani e, bu o buraya katılan isimleri kabullenmiş oluyor. Bence muhalefetten de ciddi şekilde oy alıyorlar. Yani bu isimlerle bir şekilde sonuçta muhalif seçmen e, onlar tanıdığı için e, bence e, muhalif seçmen bir kısmı da burada etki altında kalıyor. Şimdi Türkiye Gazetesi'nde bir haber var. E, yanlış değilsem Türkiye, aynen Türkiye Gazetesi'nde diyor ki şimdiye dek farklı partilerden altmış altı belediye başkanı, on bir milletvekili transfer eden AK Parti, A K P'nin iki bin yirmi altının ilk günlerinde bazı vekilleri transfer edeceği öne sürüldü. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre yeni yılın ilk günlerinde muhalefet partilerinde görevlerini sürdüren bazı milletvekilleri mevcut partilerinden istifa ederek A K P saflarına geçecek. <coughs> Pardon. A K P'nin muhalefetteki vekillerinin yanı sıra halihazırda bağımsız olan vekillerle de görüştüğü ileri sürüldü diyor. Son olarak C H P'li belediyeden A K P'ye katılanlar arasında tek tek saymışlar. Ama ciddi bir isim var. Fakat ki bu haberde eksik olan bir şey söyleyeyim. Teşkilattan bazı e, şey bazı isimlerin katılacağı söyleniyor. Yani teşkilat dediğim aslında muhalefetteki teşkilattan, bu örgütlemelerden bazı isimlerin buraya geçeceği konuşuluyor. E, valla bence tartışmalı, ilginç bir durum. E, önümüzdeki günler hani neye gebedir bilemem. E, fakat çok tartışacağımız, üzerinde çok duracağımız yeni bir döneme, yeni bir e, sürece giriyoruz. Onu söylemiş e, olalım.